Bunca hüzün acı niye? Umutsuzluğa kapılma. Rüzgar perdeni örttü diye güneşine darılma. Rüzgar perdeni örttü diye güneşine darılma. Gülsün güzel gözlerin, acıya ibret sözlerin, başarmış güçlü kadınların hikayesi yarınların. Gülsün güzel gözlerin, acıya ibret sözlerin, başarmış güçlü kadınların hikayesi yarınların. Zordur elbet kadın olmak, küllerinden doğarak alev almak, susuz kalmış topraklarda solmuş güllere güneş olmak. Zordur elbet kadın olmak, çınarlara.
Merhabalar, ben Girne Mansuroğlu, Defne Belediye Başkan Yardımcısıyım. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Hatay'ın Antakya ilçesinde üst düzey bürokrat bir ailenin ikiz kızlarından biri olarak dünyaya geldim. Babam inşaat mühendisiydi, vefat etti. Annem ev hanımı. Biz dört kardeşiz. Abim, ablam ve ikizim. Abim Amerika'da doktor, ablam ve kız kardeşim ziraat mühendisi. Şunu söylemeden geçemeyeceğim, ikizimin adı Lefke. Bizi tanımayan herkes önce Kıbrıs'ta olduğumuzu düşünmüştür ama biz doğma büyüme Antakyalıyız. Adımızın çok güzel bir hikayesi var, sizlerle paylaşmak istiyorum bunu. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs çıkartmasında doğduğumuz yıl benim babam Hatay Köy Hizmetleri İl Müdürüydü. O dönemde Y S E'ydi. Hatay valimiz de çok yakın arkadaşıydı. İşte doğduğumuz gün hastaneye geliyor. Bu özel ve anlamlı günde doğdukları için birinin adı Girne, birinin adı Lefke olsun diye bizim isim babalığımızı yapıyor. Hemen akabinde Hürriyet Gazetesi'ne haber olarak çıkıyoruz.
Ben çok mutlu bir çocukluk dönemi geçirdim. İnanılmaz sevgi dolu bir ailenin içerisinde büyüdüm. Bu dünyaya bir daha gelme şansım varsa eğer böyle bir ailenin kızı olmak inanılmaz beni mutlu eder. İlk orta lise eğitimi Antakya'da tamamladım. bin dokuz yüz doksan üç yılında Çukurova Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkileri bölümünü kazandım. Mezun olduktan hemen sonra yine aynı üniversitede sınıf öğretmenliği üzerine pedagojik formasyon eğitimi aldım. Ailemin desteğiyle de ki her zaman olduğu gibi dil eğitimi almak üzere Amerika'da yaşayan abimin yanına gittim. Orada da New York'ta Long Island Üniversitesi'nde İngilizce eğitimi aldım. E, fakat aile ve memleket özlemi o kadar ağır bastı ki eğitimi yarım bırakıp geri döndüm. Ben Atatürk ilkelerine göre hareket eden bir ailenin kızıyım, yaşayan bir ailenin kızıyım. Ülkeme, memleketime neler yapabilirim, nasıl faydalı olabilirim, kızlarımızın, kadınlarımızın nasıl sesi olabilirim diye geri döndüm. İyi ki de dönmüşüm. İnanın bir gün olsun bile pişmanlık duymadım. Bir süre sonra karşıma bir iş imkanı çıktı. Sivas'ın Ulaş İlçe Belediyesi'nde bir memuriyet sınavı açıldı. Ki o dönemlerde biz zaten orada yaşıyorduk. Babam köy hizmetleri bölge müdürüydü. Belediyenin açmış olduğu sınava girdim ve kazandım. Üç yıl kadar e, orada ziraat mühendisi olarak çalıştıktan sonra naklen atama ile Hatay'ın Harbiye Belde Belediyesi'ne ziraat mühendisi olarak geçtim. Burada da birçok birimde müdürlük yaptım. iki bin on üç yılında belediye başkan yardımcılığı kadrosuna atandım. iki bin on dört yılında da Hatay'ın büyükşehir statüsüne girmesiyle birlikte yeni kurulan merkez ilçelerimizden biri olan Defne Belediyesi'ne başkan yardımcısı olarak geçtim. Burada da birçok birimle çalıştım, birçok birimin sorumluluğunu aldım. İşimi çok seviyorum. İnsanların hayatına dokunmayı, çözüm odaklı olmayı çok seviyorum. Ee, belediye çalışanlarımızın büyük bir kısmı kadın personellerimizden oluşmaktadır. İşte bir başkan yardımcısı, yedi üst düzey kadın müdür arkadaşlarımız mevcuttur. Ee, ben her zaman şunu söylüyorum. Kadının olduğu yerde huzur vardır. E, disiplin vardır, e, güler yüzlülük vardır. Bizim e, Sayın Başkanımızın desteği ve onayla e, kadınlara istihdam yaratmak adına, ekonomik ve sosyal anlamda güçlendirmek adına bir kooperatif kurma çalışmaları içerisine girdik. Çalışmalarımızı tamamladık ve şu an onay aşamasındayız. Zaten mevcutta bir kooperatifimiz daha var. Bu senede sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Hatay Büyükşehir Belediyesi ile birlikte Kadın Danışma ve Destekleme Merkezi açtık. Burada da kadınlarımıza, şiddete maruz kalan kadınlarımıza ama her türlü şiddete maruz, cinsel, sosyal, psikolojik, fiziksel şiddete maruz kalan kadınlarımıza psikolojik, sosyal ve hukuksal destek vermekteyiz. Aynı zamanda merkezimizde çocuk odaklı hobi odaları, e, zeka testleri ve danışmanlık hizmeti de verilmektedir. Ben bir Hataylıyım. Hataylı olmaktan inanılmaz gurur duyuyorum ve çok mutluyum. Kadın gücüne inanan, kadın odaklı bir kent olduğu kadar gastronomi ve medeniyetler şehri. Aynı zamanda kültürel, tarihsel yapısıyla da ön plana çıkmış bir kent. Hatay'ı anlatmaya kelimeler yetmez. Hatay anlatılmaz, Hatay yaşanır. Herkesi bu güzelim kente bekliyoruz. Hedefim ayakları üzerinde sağlam adımlarla ilerleyen Cumhuriyet'in ve Atatürk ilkelerinin savunucusu, gelecek nesillere örnek bir kadın olmak. Benim mutluluğum çevremin ve toplumun huzur, sevinç ve refah seviyesiyle paralel ilerlemekte. Bir toplum mutlu değilse o toplumda yaşayan bireylerin sevinçleri de anlık olur diye düşünüyorum. Kapısını kapatıp dışarıda olanlardan bana ne diyebilen bir insan değilim. Az önce de anlattığım gibi üniversiteden mezun olduktan sonra bir Anadolu genç kızı olarak ilk defa yurt dışına çıkıyorum. Amerika'ya gidiyorum. Orada benim nelerin beklediğini bilmiyorum. İnanılmaz heyecanlı, hatta dönmemek üzere gidiyorum. Üniversiteye başlıyorum. Tabii abim, dayılarım gün aşırı nöbette oldukları için ben çok ciddi zorluklar yaşadım. Sadece okula gidiyorum, geliyorum, yabancı dil bilmiyorum. İnsanları Türkiye'deki kadar sıcak değil ve gerçekten bu konuda duyarsızlar. Yeni yetme bir genç kızım, ne yapacağımı bilmiyorum. Tabii zamanımı geçirebilmek adına dans kurslarına kaydımı yaptırdım. İşte teknik gezilere katıldım, turistik gezilere katıldım ama beni mutlu etmedi. Çünkü ben e, ailemi çok seven bir insanım. Tabii orada da bir ailem var. Ama bir anne ve babanın yerini hiç kimse alamaz. Onların özlemi, memleket özlemiyle tekrar geri geldim. Amerika'da kendimi çok yalnız hissettiğim anlar oldu. Ama bu yalnızlık bile bana büyük bir tecrübe kazandırdı. Daha dik, ayaklarımın üzerinde dimdik durabilmeyi sağladı. Birçok insanla tanıştım, birçok ülkeden gelen insanlarla sohbet ettim. Onların hayatını dinledim, onlar benim hayatımı dinledi. Güzel tecrübeler edindim. Amerika'da büyük tecrübeler kazandım ve Türkiye'ye geri döndüm. Tabii az önce de bahsettiğim gibi iş imkanı karşıma çıktı. Sivas'a gittim. Sivas inanılmaz güzel bir şehir. İnsanları o kadar sıcak, o kadar cana yakın ki orada geçirdiğim üç yıl hatıralarımdan asla silinmeyecek.
Sivas Ulaş İlçe Belediyesi'nin çalışanları da genelde kadın ağırlıktaydı. Çok güzel diyaloglar kurduk, çok güzel projelere imza attım. Arkadaşlarımla hala görüşüyorum. Tabii hepsiyle olması mümkün değil. Türkiye, Sivas, Amerika, üç kültür, ayrı kültürü yaşamak, tecrübe etmek bence her kadına nasip olmaz, her insana nasip olmaz. Ben kendimi bu konuda gerçekten çok şanslı hissediyorum. Ee, Sivas ayrı bir kültür, Hatay ayrı bir kültür. Ee, bu kültürün içinde doğup büyümek, yaşamak, e, insanların sesi olabilmek büyük bir mutluluk benim için. Belki de iş hayatında bir kadın olmam, kadınlara olan projelerimi daha da aktif hale getirdi. Ee, kadın değişirse dünya değişir. Onu baz alarak etrafımdaki bütün kadınlarımıza elimden geldiği kadar sahip çıkmaya çalıştım. Birçok projede kadınlarımızı baz alarak hareket ettim. Kadınlar güçlü olursa aile güçlü olur, aile güçlü olursa ülke güçlü olur. Bu yüzden biz kadınların başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Kadınlara tavsiyem mutlaka okuyun ve okutun. Özellikle kız çocuklarınızı. En ufak bir zorlukta bile pes etmeyin. Tanrı'nın özel olarak yarattığı varlıklarız. Üstesinden kalkamayacağımız hiçbir sorun yok. Bir doğumdan itibaren bir insanın yetişmesine şekil veren biz kadınlarız. Toplumun şekillenmesine ancak işin içinde olur isek yön verebiliriz. Belediyeler insanların doğumundan ölümüne kadar direkt temaslı olduğu kurumlardır. Belediyemize gelen vatandaşlarımızdan, özellikle kadın vatandaşlarımız e, karşılarında bir kadın idareci gördüklerinde daha çok dertlerini anlatabiliyorlar, isteklerini anlatabiliyorlar. Onların dertlerine de ortak olabilir. Birlikte ağlıyoruz, birlikte gülüyoruz yeri geldiği zaman. Odama Girne Mansuroğlu olarak gelip Güzin abla olarak çıkıyorlar. Bu da beni gerçekten çok mutlu ediyor. Çözüm odaklı bir insan olduğum için e, yanıma gelip Güzin abla olarak çıkan vatandaşlarımıza, kadınlarımızın sorunlarını kendi sorunum gibi görüp çözüm üretmeye çalışıyorum. Sahaya inip onlarla dertleşiyorum, onların sıkıntılarını dinliyorum ve bu inanılmaz pozitif bir şekilde bana geri dönüyor. Elbette ki sorunlar büyük. Her türlü sorunu çözmek hiç zaten mümkün değil ama elimizden geldiği kadar e, bunu çözüm odaklı olduğumuz için minimuma indirmeye çalışıyoruz sıkıntıları, sorunları. E, Defne'yi tüm Türkiye'ye tanıtmak bizim en asli görevlerimizden biri. Başkanımız, çalışan müdür arkadaşlarımız, personel arkadaşlarımızla birlikte nasıl Defne'yi iyi bir konuma getirebiliriz, neler yapabiliriz diye sürekli toplantılar yapıp istişare halinde oluyoruz. Güçlü bir ekibiz. Böyle bir ekiple çalışmaktan inanılmaz derecede mutluyum.
Gözlerin, acıya ibret sözlerin, başarmış güçlü kadınların hikayesi yarınların. Gülsün güzel gözlerin, acıya ibret sözlerin, başarmış güçlü kadınların hikayesi yarınların. Elbet zordur kadın olmak, küllerinden doğarak alev almak, susuz kalmış topraklarda solmuş güllere güneş olmak. Zordur elbet kadın olmak, çınarlara tohum olmak, yorgun bitkin yüreklerde tükenmişlere umut olmak. Gülsün güzel gözlerin, acıya ibret sözlerin, başarmış.